Almanya'da yayın yapan Z D F televizyonunda Thomas Gottschalk'ın sunduğu bir yarışma programı yayınlandı. Bu programda İsviçreli Michael Saxer, ülkelerin ulusal marşlarıyla yarışmak istediğini bildirdi. Yani yüz seksen sekiz ülkenin marşlarını ezbere bildiğini ve notalarıyla söyleyebileceğini söyledi. Bu bir yarışmaydı. Bu gencin yarışma isteği kabul edildi ve jürinin seçtiği beş ülkenin marşlarının orkestra eşliğinde okunmasını istedi. Çin, Mısır, Tayland, Bosna Hersek ve Türkiye. Dört ülkenin marşlarının okunması jüri tarafından yeterli bulundu ve yarışma sonuçlandı. Ancak Mikael itiraz etti. Madem ki Türkiye'nin bayrağını da seçtiniz, o halde Türk Milli Marşı'nı da okumak istiyorum diye ricada bulundu. Sunucu ve jüri çaresiz kaldı ve Milli Marşımızın okunmasına izin verdi. Yarışmacı Mikael itiraz etti. Türk Milli Marşı ayakta dinlenir. Lütfen salondaki herkes ayağa kalksın diye ricada bulundu.
Hier für unsere türkischen Freunde, ihr steht auf, das macht man eigentlich bei der Hymne. Also, komm, und du spielst und du singst. Ja. Türkische National, in Türkisch. Ja, Türkisch. Alles klar. Und ich helfe, okay? Tonart, ihr legt vor und er steigt ein. Und hoffentlich geht das. Hoffentlich. Ja.
Bu onuru, bu gururu bize ve seyircilerimize tekrar yaşattığın için sana teşekkür ediyoruz.